Yani buna hay, hayır diyemem. Bilimsel olarak buna e, olmaz diyemem yani.
Kö olabilir diyorsunuz.
Olabilir.
Henüz kanıtlanmış bir şey yok ama
Bununla ilgili yeterince istatistiğimiz yok, evet.
hmm.
Yani düşük radyasyonun etkisiyle ilgili yeterince istatistiğimiz yok. Dolayısıyla bu konuda e, evet demek de hayır demek de çok zor. Ama niye risk alalım?
Dünyada kaç nükleer santral var şu anda?
E, dört yüz otuz civarında nükleer santral var. Bunların önemli bir kısmı ikinci kuşak.
E, en yoğun, evet.
En yoğun Amerika'da var. Ama Amerika uzun süredir vazgeçti.
Hı hı.
Yani yapmıyor yeni nükleer santral. Kömür santrali yapıyor onun yerine. Bakın Çin nükleer programını yeniden inceleyeceğini söylüyor. Almanya, İsviçre yeniden inceleyeceğini söylüyor, kapatıyor. Rusya, Putin yeniden inceleyeceğini söylüyor. Biz biz e, Rus santraline Putin'den daha çok sahip çıkıyoruz.
Ama Putin
Bu ilginç geliyor bana. E, Putin'in verdiği garantinin hiçbir önemi yok. Yani bir politikacı bir teknolojik bir e, risk konusunda garanti veremez. E, o ta, tamamen politik bir açıklama.
hı hı.
E, herhalde malını satmaya çalışıyor. Yani öyle bir e, açıklama. E, bir de e, Rusya'ya daha çok bağımlı olacağız eğer bağımlılık şeyi olursa. Doğalgazda bağımlıyız. E, nükleerde de Ruslarla çalışacaksak daha çok bağımlı olacağız. Yani bunun neresinden tutsanız sıkıntı var. E, dolayısıyla bunun bu şeyin e, enerji politikalarının yeniden gözden geçirilmesi gerekir. Ben yaptım oldu diyemeyeceğiniz bir e, alan bu. Çünkü gelecek kuşakları da etkileyeceği için ahlaki bir sorun bu.
Hı hı.
Bence referanduma gitmeli bu.
Siz nükleer santral konusunun referanduma gitmesini gerektiğini düşünüyorsunuz bilim adamı olarak.
E tabii çünkü gelecek kuşakları etkileyecek bir şeyi bizim almaya ahlaki olarak hakkımız var mı bugünden? Hani biz etkileneceğiz.
Elbette yok ama bunun örnekleri o kadar çoğaltılabilir ki yine gelecek kuşakları etkileyecek teknoloji ilerledikçe mutlaka yan tesirleri de devam ediyor.
Hadi ama niye? Ama hakkımız yok.
Ama bu bambaşka, bu bambaşka bir e, konu.
Aynı şey değil. Aynı şey değil. Bakın ben benim sizde bir sorunum olursa ikimizin arasındaki hukuksal olarak hallederiz.
Haklısınız. Hı hı.
Ama bu milyarlarca insanı ve gelecek milyarlarca insanı etkiliyorsa, yani doğmamış insanları da etkiliyorsa bu artık hukukla falan halledilecek bir şey değil. Bu ahlakla ilgili bir şey yani.
Hı hı.
Bu ahlaki bir sorun bence.
Peki, şimdi Bakan Yıldız'ın açıklamaları var e, konuyla ilgili olarak. Felakete saatler kaldı deniyor ama felakete saatler kaldı ne demek? Ne yaşayacağız? Yani ikinci bir Çernobil olması demek e, ne demek dünya için?
İkinci bir Çernobil olması demek, bakın oradaki reaktörlerin soğutulamaması nedeniyle oluşan e, binlerce derecede ısı oluşuyor. O ısı metalleri e, ıs, e, sıcaklığını arttırıyor.
Evet.
Sıcak metaller oluşuyor. Siz de soğutmak için havadan su basıyorsunuz.
Hı.
Metal paradoksal bir şey aslında. Soğutmak için su basmak zorundasınız ama bir yandan da metal ısınıyor. Buradan hidrojen açığa çıkıyor ve bir patlama oluyor. Patlama aslında kimyasal bir patlama. Radyasyon, e, nükleer bir patlama değil. Bir atom patlaması değil. Yani atom bombası gibi değil bu.
Hı. Hı hı.
Bu kimyasal patlama, yani hidrojen patlamasının sonucunda kalpteki tonlarca radyoaktif madde atmosfere çıkıyor. Ve ondan sonra Artık atmosfer Kaliforniya'ya mı gider? Atmosferdeki hareketler sonucu bu radyasyon Kaliforniya'ya mı gider? Yoksa Rusya üzerinden yine bizim Karadeniz'e gelip Trakya'dan öyle Polonya üzerinden mi gider? O tamamen atmosfer, meteorolojik koşullara bağlı ve bütün dünyayı gezer bu. Bunların yarı ömürleri çok uzundur. Mesela plütonyumun yarı ömrü yirmi dört bin yıl. Yarı ömür ne demek? bir kilogram plütonyumun yarım kilograma düşmesi için geçecek süre yirmi dört bin yıl. Yani insanın, o yüzden ben söylüyorum, klasik mantıkla düşünerek bunu kavrayamazsınız. Bununla ilgili akıl yürütemezsiniz. İnsanlar e, nükleer reaktör görse denizaltı zannedecek pek çok C E O'lar, inşaat şirketleri sahipleri on tane yapalım, yirmi tane yapalım diye konuşuyorlar. Neye dayanarak konuşuyorlar? Çünkü onlar inşaat işleriyle çok meşguller. Halbuki bu çok farklı bir konsept, çok farklı bir teknoloji.
Hı hı.
Böyle hafifsenecek, önemsenmeyecek, e, illa bizde de bir tane olsun denilecek bir şey değil. Olmasın, ne kaybederiz?
Tamam, bizde olmasın, o zaman bütün dünyada olmaması için ne yapılabilir peki?
Olmasın efendim. Yani ne bu kompleksinizi, kompleksin nedeni ne? Olmasın. Bir an için olmasın. Nükleer reaktör olmasa Türkiye ne kaybeder?
Türkiye bir şey kaybetmez ama dediğiniz gibi bakın e, eğer orada bir yine bir felaket yaşanırsa bu atmosfer aracılığıyla belki bize de ulaşabilir. Yani bunun önüne geçmenin daha farklı metotları olmalı o zaman.
Ulaşacaktır mutlaka. Mutlaka ulaşacak.
Tüm dünyada nükleer enerjinin önüne geçmek mümkün olmaz mı?
Ama bakın Avrupa vazgeçiyor. Avrupa'nın yeni enerji politikalarını izlerseniz zaten bir ülke Avrupa'ya bu kadar yakın olup enerji politikalarını bu kadar Avrupa'dan ayrıksı yapması ilginç. Avrupa bu işten vazgeçiyor. Ee, e, şu anda e, Almanya'da kurulu rüzgar enerjisiyle ilgili kurulu güç yirmi bin megawatt.
Hı hı.
Bizim toplam kurulu gücümüz, toplam kömürü her şeyi dahil kırk üç bin megawatt. Anlayabiliyor musunuz? Yani Avrupa'nın vazgeçtiği bir yerde bizim bir tane de bizde olsun, üç tane de olsun, beş tane de olsun demenin mantığını ben rasyonel olarak açıklayamıyorum.
Peki şunu sormak istiyorum. Ee, Türkiye olarak coğrafi açıdan e, değerlendirilebilirse, atom enerjisinin dışında, nükleer enerjinin dışında kömür santralleri kurulabilir dediniz.
Rüzgar santralleri, barajlar, hidroelektrik barajlar, hidroelektrik barajlar.
Rüzgar enerjisi daha e, kapsamlı kullanılabilir dediniz. E, başka ne kullanılabilir? Hidroelektrik barajları kullanılabilir. Yeterli midir e, Türkiye'nin enerji ihtiyacını karşılamak için?
Bakın bu dördüncü kuşakları beklemek için yeterlidir.
Dördüncü kuşak.
Veya dışarıdan satın alalım, ne olacak? <laughs> Yani örneğin dışarıdan elektrik satın alsak ne olur?
Pahalı olur.
Pahalı olsun.
<laughs>
Şu andaki bir trilyon dolarlık zarardan, ki o daha başlangıçtaki zarar, daha mı şey pahalı? Yani şu anda Japonya'nın ödediği bedelden daha fazla mı bedel ödemiş olacağız? Bakın ben söylüyorum. Akkuyu'da herhangi bir sıkıntı olmazsa sorun yok. Sıkıntı olduğu an turizm, Türkiye'ye kimse gelmez. Türkiye görece küçük bir ülke. Yani atmosferik açıdan bakarsanız. Yani Antalya'dan Sinop'a atmosferik olaylar yarım saat, bir saat içerisinde gider. Dolayısıyla Mersin'de olan şey Sinop'u etkiler, Sinop'ta olan şey İzmir'i etkiler, İzmir'de olan şey Van'ı etkiler.
Hı hı.
Dolayısıyla Türkiye birdenbire Radyoaktif kirli, gidilmeyecek, oradan bir şey alınmayacak bir ülke haline gelebilir. Bu en felaket anı tabii. Bu işin yani Japonya'daki olay başımıza gelirse başımıza gelecek o.
Bu riskler göz önüne alınmalı mutlaka diyorsunuz.
E tabii alınmalı.
Gelecek kuşakları etkileyecek.
Bu riski almanın rasyonel bir nedeni olmalı. Ben bu riski alıyorum çünkü şu yüzden alıyorum diyebilmeliyiz. Bunu diyecek bir durumumuz yok şu anda.
Hmm. Peki yine e, olası felakete dönelim. Siz diyorsunuz ramak kaldı. Aslında hemen hemen tüm uzmanlar aynı görüşü dile getiriyor. Oldu diyelim, biz ne yaşayacağız?
Şöyle, biz Çernobil'de çok kötü bir deneyim yaşadık.
Hı.
Çernobil'de krizi iyi yönetemedik. Halkı iyi bilgilendiremedik. Bu yüzden pek çok insan radyasyona maruz kaldığı halde radyasyona maruz kaldığının farkına varmadı. Ve yıllar sonra bunun e, kanser vesaire gibi sonuçlarını gördük.
Evet.
Karadeniz'deki mezarlıklara giderseniz orada e, bir çok yaşlı, şey çok eski tarihli mezarlar görürsünüz. Bir de çok genç e, tarihli mezarlar görürsünüz. Gençler ölür, çabuk ölür. Çünkü e, hücre bölünmesi daha hızlı olduğu için radyasyon gençleri daha çok etkiler.
Hı.
E, bunları yaşadık. Halbuki halk e, bence şeffafça bilgilendirilmeli. Bizim Çernobil'den sonra, Çernobil'i kötü yönettik ama Çernobil'den sonraki e, iyi bir şey yaptık. O zaman Türkiye Atom Enerjisi Kurumu Türkiye'nin çeşitli yerlerinde erken uyarı sistemleri kurdu.
Hı hı.
Bu uyarı sistemleriyle biz ülkemize gelecek e, bu tür bir radyoaktif akımın hemen farkına varabiliyoruz. Devlet olarak hemen bunun farkına varabiliyoruz.
Hı hı.
Ama önemli olan bu bilginin nasıl yönetileceği. E, şu anda e, mutlaka bir kriz yönetimi oluşturulmalı.
Bir kriz masası mı oluşturulmalı bu konuyla ilgili? Hı.
Halk şeffafça bilgilendirilmeli çünkü herkes bunu bilmeye hakkı var. E, artı gerekli tedbirler alınmalı. Bakın radyasyon, radyoaktif izotoplar insanın vücudunda belli yerleri tercih eder. Örneğin iyot guatrı tercih eder.
Evet.
Şey, e, plütonyum kemikleri tercih eder. Sezyum işte kemikleri tercih eder. Belli yerleri tercih eder. Eğer siz normal iyotla halka dağıtacağınız normal iyotla, şu anda dağıtılması gerekmiyor çünkü henüz öyle bir uyarı yok ama olduğu zaman normal iyotu ki çok ucuzdur dağıtırsanız normal iyot guatrı dolduracağı için dışarıdan alınan radyoaktif iyot guatrda tutunamayacağı için normal yollarla dışarı atılır.
Hı.
Dolayısıyla bu basit bir tedbirdir. Yani bu tür tedbirlerle halkın daha az etkilenmesini, etkilenmek kaçınılmaz ama daha az etkilenmesini sağlayabilirsiniz. Ama bu dediğim gibi şu anda Türkiye'nin bugün e, şu anda yapacağı bir şey değil ama bunları da planlaması gerekiyor.
Bu <clears throat> risk altında şu anda değil. Ee, evet ve şu konuda da uyarıyorlar e, özellikle doktorlar, e, iyot hapı önerilmedikçe, henüz vakti geldi e, denmedikçe alınması da e, tavsiye edilmeyen bir hap.
Ama şu anda almanızın anlamı yok tabii. Tabii. Tabii.
Neden iyot hapı e, bunu karşılayabiliyor komple?
Bakın bu konuda da yanlış bir bilgiler var.
Ha.
E, İyot hapı şöyle, iyot guatrda tutulduğu için normal iyot aldığınız zaman guatr, guatrınız doluyor.
Tamam.
Dolayısıyla dışarıdan gelen radyoaktif iyot, iyot, yani Japonya'dan gelecek olan radyoaktif iyot tutunacak yer bulmadığı için, orası dolu olduğu için vücut tarafından atılıyor normal yollarla.
Hmm.
Böyle mekanizma böyle çalışıyor.
Peki sadece iyotla olabilecek bir e, şey değil herhalde, değil mi?
Tabii yani sezyum falan ulaşırsa yapacağınız bir şey yok ona.
Çernobil'in etkileri hala devam ediyor mu?
Tabii bunlar yüzler, yüzlerce yıl devam edecek etkilerdir. İşte insanların anlamadığı bir noktada bu. Hani ateş elimizi yakıyor, ateşi kullanmıyor muyuz diyen mantık anlık düşünüyor. Halbuki bu yüzyıllarca sürecek bir sıkıntı. Toprağınız kirleniyor, insanlarınız etkileniyor. Bu e, yani anlamam mümkün değil yani anlamam mümkün değil.
Her halükarda,
Düz mantığı anlamam mümkün değil.
her halükarda e, nükleer santrallere karşı olduğunuzu bilim adamı olarak.
Ben kategorik olarak karşı değilim. Ee, söylediğim gibi teknoloji seçimi ve zamanlaması çok önemli.
Hı.
Yani bir ülkenin enerji stratejisi...
Siz teknoloji seçimini mi yanlış buluyorsunuz?
Tabii tabii tabii.
Teknoloji seçme.
Yani dünyada hiç çalışmamış, istatistiği oluşmamış bir nükleer santrali Mersin Akkuyu'ya yapmanın mantığı nedir? O santralle ilgili hiçbir karakteristiği henüz bilmiyorsunuz. Kağıt üzerinden bahsetmiyorum. Bakın Çernobil nükleer santrali de lisanslı bir santraldi. Lisanslı demek onaylardan geçmiş, kağıt üzerinde doğru çalışacağı zannedilen bir santraldi.
Hı hı.
Ama orada reaktör kinetiği açısından bir sıkıntı olduğu kazadan sonra anlaşıldı.
Hı.
Yani siz e, reaktörü durdurmak için kalbe soktuğunuz çubuklar reaktörün e, aktivitesini durdurmaya yetmedi. Bu kazadan sonra anlaşıldı. Şimdi istatistikten kastım bu. Hiç e, deneyimi olmamış bir reaktörü, deneyim, deneyimlenmemiş bir reaktörü siz ülkenize kurarsanız ondan sonra başınıza gelecek her şeyleri siz yaşayacaksınız ilk kez. O reaktörle ilgili bütün sıkıntıları siz yaşayacaksınız ilk kez.
Hı hı.
Nitekim bu reaktörün atası olan, yani bir e, kuşak öncesi olan reaktör şu anda Metsamor, Ermenistan, Büyük Ermenistan depreminden sonra sızıntı yapan Metsamor nükleer santrali. Bakın Türkiye'de bu da konuşulmuyor. Iğdır'a on kilometredir bu santral. Oradan nükleer radyasyon yayılıyor. Amerika ve Avrupa Birliği bu santralin kapatılması için Ermenistan'a para veriyor.
Hı.
Fakat Ermenistan kapatmıyor. Enerji ihtiyacını karşılamak için. O riski hem Ermenistan'da yaşayanlar hem de bizim Doğu bölgesinde yaşayan insanlar katlanıyor bu riske.
Iğdır'da.
Biz bunu bile tartışmıyoruz ülkemizde. Yani bu kadar önemsemiyoruz ya da bu kadar farkında değiliz.
Öne çıkarılmıyor, evet.
Evet, niye tartışmıyoruz?
Ne yapılabilir peki?
Yani ben bu şeyi tartışacağız. Oranın kapatılması için baskı yapacağız.
Hı hı.
E, Dışişleri Bakanlığı bu işe yarıyor. E, Avrupa ile Amerika ile birlikte hareket ederek oranın kapatılmasını, zaten onlar kapatılmasını istiyorlar. Çünkü gerçekten bir sıkıntı.
Hı.
Yani biz e, Japon kapattıktan sonra da tabii tasfiyesi de bir sıkıntı.
Bunları kapatmak da bir sıkıntı mı? Yani nükleer santralleri...
Çünkü bunları gömmeniz lazım. Radyoaktif malzemeler bunlar. Yüzlerce yıl bunları bir yerlerde saklamanız lazım. Bakın e, herkes atlıyor orayı.
Japonya'daki sıkıntılardan bir tanesi de Japonya'daki atık atık yakıtların, yani kullanılmış yakıtların havuzları. Onları depolayacak yer olmadığı için havuzlarda bekletiliyor. Havuzlarda da su kalmadığı için, çünkü e, yakıtı çıkardığınız zaman yakıt e, sönmez. Onlarca yıl bu reaksiyon devam eder.
Hı hı.
Yani bu bir e, elektrik lambasını yakar gibi bastığınız yandı, bastığınız söndü olayı değildir. Bir süreç vardır. Dolayısıyla havuzda e, o reaktörden çıkardığınız yakıtı da soğutmanız gerekir. Havuzlardan bir tanesinde sıkıntı var. Su yok. Orada da patlama olacak.
Evet.
Yani e, düşünün e, bu patlamalarla binlerce ton radyoaktif malzeme atmosfere yayılıyor. Ondan sonrası ise Rus ruleti gibi. Hangi ülkenin başına yağacaksa.
Atmosferik olayları iyi takip etmek gerekiyor. Şu anda yapabileceğimiz en yakın şey o olacak.
Yani, yani.
Ee, çok teşekkür ediyoruz size.
Rica ederim. Umarım faydalı olmuştur.
Değerli katkılarınız için ee, İstanbul Aydın Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Hasan Saygın. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Bakalım ne olacak, bekleyip göreceğiz. Bu konuyla ilgili olarak referandum ısrarınızı yine hatırlatalım biz burada.
Çünkü ahlaki mesele olduğu için referanduma gidilmeli.
Evet.
Yani siz doğmamış çocuğunuzun kaderini tayin etmeye hakkınız var mı sorusu önemli bir soru.
Peki. Çok teşekkürler katkılarınız için.
Rica ederim.
Güne Merhaba devam ediyor sayın.